Merhaba, bugün size 4 haber derledik. İlk haberimiz Deutsche Bank'tan. Almanya'nın en büyük isimlerinden biri olan Deutsche Bank, kripto saklama lisansı için başvuruda bulundu. Yayınlanan bir habere göre Deutsche Bank kripto saklama hizmetini sunmak için lisans başvurusunda bulunduğunu açıkladı ama bu açıklamada tabii ki bankanın ticari bankacılık yöneticisi David Lean'den dün geldi. Düzenlenen bir konferansta konuşan Sayın Lean, dijital varlıklarını ve saklama faaliyetlerini geliştirdiklerini söyledi ve resmen dijital varlık lisansı için regülatör olan BaFin'e başvurduklarını açıkladı. 1.4 trilyon dolarlık varlığı yöneten Deutsche Bank 2020 yılında kripto saklama hizmeti sunma planlarının sinyallerini zaten vermişti ve biz de şimdilerde adım adım verdiği sinyalleri gerçekleştirmeye devam ettiğini görüyoruz. Gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz. Avustralya Menkul Kıymetler Borsası ASX, Avustralya'da yatırımcılara yönelik bir araştırma yaptı. Yapılan araştırmada 18-24 yaş aralığındaki yeni nesil yatırımcıların yani gençlerin %46'sının istikrarlı getiri sağlayan yatırım stratejilerini uyguladığı ortaya çıktı. Ayrıca Avustralyalı genç yatırımcıların neredeyse üçte biri kendilerini yaşça büyük yatırımcılara göre riskten kaçınan yatırımcılar olarak görüyor ve yine bu insanların %31'i kripto varlıklara önemli ölçüde yatırım yapıyor. Araştırmacılara göre gençlerin kriptolara yatırım yapma isteği onların teknolojiye karşı meraklı olmalarından kaynaklanıyor ve ebeveynlerinden farklı bir şeyler yapmak istiyor bu gençler. Araştırmanın ortaya çıkardığı bir başka dikkat çeken ayrıntı ise ülkede 2020 yılından bu yana 1.2 milyon gencin kripto varlıklara yatırım yapmaya başlaması oldu. Diğer önemli çıktılarsa şu şekilde. Yeni nesil yatırımcıların ortalama kripto para varlığı 2700 dolar ve toplam portföylerine %6'lık bir orana tekabül ediyor. Ancak bu bahsettiğimiz oran diğer tüm yatırımcı yaş grupları için %3 olan kripto dağılımının neredeyse iki katı. Şimdiki haberimiz CBDC'lerle ilgili. Son dönemlerde haberlerimize zaten sıklıkla CBDC'lere yer veriyoruz ve bugünkü haber akışımız da IMF'ten. Uluslararası Para Fonu'nun para ve sermaye piyasaları yöneticisi Tobias Adrian, pazartesi günü yaptığı açıklamada sınır ötesi Merkez Bankası dijital para birimleri için yeni platformların daha verimli ve daha güvenli olabileceğini söyledi. Ama bunun gerçekleştirilebilmesi için de ülkelerin birbirleriyle uyum içinde çalışmasının gerekliliğini vurguladı. Konu hakkındaki planlarımız sınır ötesi ödemelerde ve yerel finansal piyasalarda daha fazla birlikte çalışılabilirlik, verimlilik ve güvenliği artıracak diye devam etti sözlerine ve mevcut bazı sorunların sınırlı altyapıdan kaynaklandığını belirtti. Diğer bir yandan da Kristalina Georgieva verdiği bir röportajda IMF'in CBDC'lerin birbirleriyle çalışabilmelerini sağlamak amacıyla küresel bir altyapı üzerine çok çalıştığını söyledi. IMF'in bu açıklamasının CBDC çalışmalarına nasıl etki ettiğini biz de hep birlikte takip edeceğiz. Son haberimiz herkesin ilgiyle ve merakla takip ettiği BlackRock'ın Bitcoin ETF başvurusuyla alakalı.
Hatırlayacağınız üzere BlackRock Bitcoin ETF için geçtiğimiz hafta SEC'ye, yani ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na bir başvuruda bulunmuştu. Bu haberin ardından dikkat çekici bir gelişme yaşandı. Grayscale'in Bitcoin Investment Trust'ının yani GBTC'nin işlem hacmi varlık yönetim firması BlackRock'ın Spot Bitcoin ETF'i için başvuruda bulunmasından bu yana %400 arttı. ETF başvurusu öncesi Grayscale'in işlem hacmi 16.1 milyon dolarken haberin duyulmasıyla birlikte neredeyse 80 milyon dolara yaklaştı. Ancak şunu hatırlatmakta fayda var. Grayscale'in GBTC Spot Bitcoin ETF'ine dönüştürme teklifi geçen yıl reddedilmişti ve Grayscale bu kararla mücadele etse de henüz nihai bir karar alınamadı. Bugünlük bu kadardı. Çok teşekkürler.
Paribu.